TRAKYA'DA artan böcek popülasyonu tarımsal üretimi olumsuz etkiliyor. Trakya'da iklim değişikliğinin etkisiyle artan böcek popülasyonu, tarımsal üretimi olumsuz etkiliyor.
Ve zararlar açısından da e, iklimin daha ılıman gitmesi, sıcak gitmesi, e, bazı böcek türlerinin e, ani çıkışlarını ve bir anda e, sorun olmayan zararlıların e, sorun olan, e, salgın yapan, e, epidemi yapan bir zararlı formuna dönüşmesine neden olmakta. Ee, özellikle kışın daha ılıman gitmesi böcek popülasyonlarını e, yabancı otlar üzerinde e, sürekli olarak e, kalmasını sağladı. Kış döneminde yabancı otlardan tarlada ürettiğimiz kültür bitkilerine hızlı bir geçişi e, meydana getirmekte. E, bu da e, özellikle üretim anlamında e, bitkilerde verim kaybına neden olabiliyor. E, örnek vermek gerekirse bu sene bazı buğday üretim alanlarında e, zabrus zararının e, daha sık görüldüğü ve bu alanlarda özellikle üst üste e, buğday ekimi yapılan alanlarda e, karşılaştık e, bu sorunla. E, bu da tabii ki e, özellikle tarımsal üretim anlamında bu alanların zabrus zararına bağlı olarak e, yeniden e, sürülerek, işlenerek onun yerine ayçiçeği ekilmesi gibi bir durumla karşı karşıya kaldığımız tarlalar oldu.